Ekip mekip kalmadı ortada. Baksana iyice dağıldılar.
Kolay değil. Rahat durmayacak bunlar. Amirleri içeride hala havalarından geçilmiyor.
Rıza Baba'dan sonra kolay değil artık. Yakında birer ikişer dağıtırlar, bak görürsün.
Ne yani? Bizim elimiz armut mu toplayacak?
Nasıl yani?
Hop! Ne oldu kardeş? Keyfin yok. Babasız mı kaldın?
Bizim en azından babamız belli.
Yapma ya.
Ne diyor lan bu?
Kaşınmayın durduk yere. Gece gece iş çıkarmayın.
Dikkat et laflarına.
Etmezsem ne olur lan?
Siz çok fazla olmaya başladınız. Gel lan buraya. Gel gel. Gel buraya. Geç buraya.
Yapmayın. Hayır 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 yok.
Ne yapıyorsun?
Yok bir şey yok. Yürü işine. Hadi. İşine bak. Seni de babanı da var ya. Yavşak.